Bugün müşterinin koltuklarını teslim edeceğiz. O yüzden acele acele sabah kalktım babamla beraber. Neyse montumu aldım, indim aşağıya. Babam arabada beni bekliyor. Bindik arabaya. Araba buz gibi, araba donuyoruz. Babam da her zamanki gibi dua ediyor arabada kaza yapmayalım diye, canım babam. Neyse burada yolda millete salça oluyor. Arabayı da mahvetmiş kaç gündür. Baba niye yıkamıyorsun diyorum. Sen yıka, işin ne olan diyor. Neyse ona bir çorbasını da içirdim güzelce, vitaminini alsın diye. O arada gittim kargoları aldım. Babam da dükkanda nakliyecilerle beraber koltuğu yüklemeye başlamış. Bakalım müşteri beğenecek mi? Abdü işte burada bize yardım ediyor. Neyse diğer koltukları da beraber yükledikten sonra geldik Kayapa'ya siteye. Babam nakliyatçıyı yanaştırdı. Suriye zor anlaşıyorlar biraz. Neyse ondan sonra evde başladık kuruluma. Evi biraz dağıttık. Müşteri biraz sıkıldı ama neyse ondan sonra toparlayacağız durumu. Baktık derken koltuğun altını dükkanda unutmuşuz. Tekrardan Kayapa'dan Kestel'e gidiyoruz. Geldik bu sefer metro ile trafik var diye. Neyse Mazda'ya bindirdim koltukların kalan parçalarını. Geldik tekrar Kayapa'ya. Bir sürü gaz parası yaktık ama değdi be. Koltuklar çok güzel oldu. Wow, süper oldu be.